Abi ben dünkü ekibi istiyorum. Tori ve Batu istiyorum ya. Tori ve Batu. Başka kimse istemiyorum.
Abi bu oyun çok iyi harbiden.
Bu şey takımlı dün oynadığımız mı?
Evet evet.
Hı hı.
Hangi tuşlar- tuşlar nasıl vuruyoruz?
Abi bilmeyen vardır. Bilmeyen vardır.
Bana anlat.
Kanka vurmaya geç, bi- bilmeyen vardır. Dofi anlatsan olayı.
Bir, hayır anlatma anlatma. Siktir et,
Anlatsana abi, kolum yoksa.
Abi checkpoint'e aynı anda girmeye çalışıyorsunuz takım arkadaşlar.
Abi checkpoint'e takım olarak giriyorsunuz.
Aynen.
Ee, X şey bu.
Kim abi?
Takım okey abi okey.
Aa takımlar yine aynı.
abi.
Vurma tuşu ne?
Abi.
Vurma tuşu ne peki?
Onu söyleyemeyiz o.
Mouse.
X'e basarak sol tık sağ tık.
Amına koyayım.
Kanka Aynen.
Ama yani.
Oha oyundakiyle aynı mı?
Aynen.
Sıçtık.
Ya abi, Yani, vereyim klavye oynasın.
Ben tık yapamıyorum.
Durma abi o zaman.
Erman abi
Yapamıyorum zaten. Neyi söylesen ne olacak? Yapamıyorum.
Yapsak ya. Arda yatalım abi.
Arda yerine Arda alalım biz.
Amına koyayım. Ara kedisiyim ben, bana vurmayın.
Abi hiç sıkıntı yok. Takım olarak giriyoruz. Takım olarak oynuyoruz abi. Duydun mu?
Aynen abi.
Erikler.
Bak rüzgarı alıyoruz. Bak anlatıyorum. Rüzgarı ala ala gidiyoruz tamam.
Aynen abi birbirimizden rüzgar ala ala gidiyoruz.
Arkanızdaki yavaşsa sizden. Aynen arkanızdaki yavaşsa ona ya, hızlanması için zaman tanıyorsunuz.
Çünkü bu başlangıçta Emin gibi insanlar orospu çocukluğu yapar büyük ihtimal. O yüzden kaçın.
Evet.
Niye öyle lan?
Nerede o? Nerede o?
Şöyle geri çıkın bir tık.
Ama burada şimdi ya.
Ee, abi checkpoint'e aynı anda gireceğiz.
Kanka.
Aynen bir süre sonra da şey geliyor bu.
Takım olarak.
Maçata geliyor. Birbirine vurup düşürebiliyorsun da. Takım olarak
Neredesiniz? Yeşil takım, yeşil takım. Yavaşla azıcık, yavaşla azıcık. Öndeki yavaşla. Ona ne vurdum?
Evet.
Geldim
Onu satayım biri öldü. Biri öldü ha.
Amanım savaşçıya döndüm dur.
Aldım.
Go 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 go.
Yeşiller neredesiniz?
Turuncu go.
Turuncudan.
Yeşiller neredesin?
Abla abi öndekiler avlayın, öndekiler avlayın.
Lan gelsene yeşil önden kim gidiyor?
Ben yeni geliyorum.
Lan yeşil gelsin.
Kanka ben geliyorum aşağı attılar çünkü.
Lan
Aldık abi. Aldık değil mi?
Aldık yürü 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 yürü.
Aldık, aldık, bas,
Turuncunun biri düştü. Turuncunun biri
Pembeler geri gelin abi.
Ben düştüm, ben
Biri düştü bizden.
Bizden biri düştü.
Yavaş öndeki yeşil yavaşla azıcık yavaşla.
Yavaşladım.
Yavaşladım,
Yavaşladım.
En öndeki.
Tamam abi.
Geri
Yavaşla.
Geliyoruz.
Düştüm kanka.
Ha okey.
Ananı sikeyim öldüm.
O da beni aldı, o da beni aldı.
Gir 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 gir.
Durun geliyorum.
Gir abi gir abi gir abi gir abi gir abi.
Devam devam.
Geldim pembeler geldim abi geldim abi.
Gel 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 gel. Girdim yürü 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 yürü.
Devam devam.
Devam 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 devam.
Yürü kara kupak yürü.
Bekle, checkpoint'te bekle.
Devam abi. Devam abi.
Ananı sikeyim.
Birinciyiz abi, birinciyiz abi. Yapıştır yapıştır yapıştır.
Hadi lan.
Boostlayayım biriniz abi.
Ben uzaktayım. Geldim geldim devam abi.
Aldık aldık yürü yürü aldık aldık.
Bas bas.
Aldım boost aldım boost aldım devam abi.
Bana vurdu, bana vurdu, bana vurdu. Bekleyin beni, bekleyin beni, bana vurdu.
Boost'umu al. Boost'umu al abi.
Devam devam devam.
Yavaştırma alacak hızımı alsın dur.
Gir karambole, gir karambole.
Girdim girdim bas bas kanka bas.
Kanka yakın yakın yakın.
Geldik.
Görkem devam et, Görkem devam et.
Geldik
Anlayamadım ki amına koyayım ya.
Edemiyorum ki vuruyorlar ya.
Sarı oldu girdi. Sarı oldu girin girin.
Tamam abi.
Ya şunu vurma olayı kadar saçma bir şey yok amına koyayım.
Evet bu arada ya, inanılmaz saçma.
Ağlama ya.
Lay lay lay.
Ya kanka gene vuruyorlar amına koyayım.
Pembe ilerleyin abi, pembe gel.
Al, al boost'umu al boost'umu abi. Al boost'umu.
Gel pembe, gel pembe, gel pembe.
Yok ettik yok ettik yürü yürü yürü.
Geldim geldim.
Yeşiller gelsin.
Yor yor.
Yeşiller.
Boost boost.
Yeşiller
Devam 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 pembeler devam abi.
Geliyorum,
Solda boost solda boost.
Devam abi.
Yeşiller gelin.
Geldim geldim devam geldim devam.
Geralt M C mi abi?
Moru bozdum geldim moru bozdum.
Abi Geralt M C mi abi?
Abi- Abi canla
Abi Geralt M C mi abi?
Ee diğer yeşil nerede?
Abi Can'la konuştun mu?
Aa ne yapıyorsunuz lan?
Ee, biraz yavaş.
Az yavaşla, az yavaşla, az yavaşla.
Al
Görkem az yavaşla Görkem yavaşla az yavaşla az Görkem. Tamam devam et.
Devam devam bas abi turuncular bas.
Alamadık, alamadık, alamadık.
Kim? Dofi mi? Kim o?
Dofi bekle, Dofi.
Fatih tamam devam et.
Al rüzgarı.
Beraber beraber beraber.
Dofi devam, Dofi devam.
Fatih yavaş azıcık.
Go.
Tamam.
Yürü, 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 yürü.
Birbirinizden rüzgar ala ala
Devam devam devam.
Al rüzgarı.
Aldım.
Gelsenize içeri.
Al benden, al benden.
Herkes yakın mı?
Hayır bizdeki bizden biri eksik.
Ya-
Geldim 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 geldim.
Dördüncü nerede amına koyayım?
Aldık aldık.
Geldim geldim geldim.
Aldık aldık.
Bas
Bas bas bas bas bas.
Oğlum bunlar tryhard oynuyorlar lan.
Ölmeyin, ölmeyin
Rüzgarımı al abi.
Gaz basa gaz basa.
Yavaşladım, yavaşladım. Al rüzgarı çok iyi abi.
Yavaş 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 yavaş.
Kim gülüyor o arkadan?
Tam morlardan birini indirdim.
Bir dakika kim abi bir dakika.
Ben ben.
Arda mı o?
Morlardan birini daha indirdim.
Ha öldüm amına.
Abi.
Birbirimizi nasıl düşürmeyi başardık?
Ay amına koyayım ya.
Devam abi, devam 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 devam. Pembeler devam.
Kazandık.
Soldan.
Çok iyi.
Lan.
Soldan mı sağdan mı?
Sağ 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 sağ.
Abi turuncular zerre
Sağdan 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 sağdan.
Abi ben vuramıyorum. Sen nasıl vurabiliyorsun ya?
Yeşiller hadi.
Çok iyi abi.
Ya sikeceğim ben nasıl vuramıyorum oradan?
Yeşiller.
Ha vurmuşum.
Yeşiller gelin
Gelemiyorum. Yeşilleri sikiyorlar
Çok iyi abi, çok iyi abi.
Ananı-
Ya birbirimize vur.
Bas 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 bas.
Şunun içine gir, içine gir şunun.
Lan dördüncü nerede?
Geldim dördüncü nerede?
Bas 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 bas.
Boost'umu al, boost'umu al, boost'umu al.
Hadi.
Arkadaki kaldı.
Beni almadınız beni almadınız.
Boost'umu al abi.
Aldım aldım aldım.
Arkanızda, arkanızda.
Yürü yürü yürü.
Devam devam devam.
Yürü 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 yürü.
Öldüm abi, geliyorum bir saniye.
Şu gülüşe bakar mısın?
Çok eğleniyor Arda şu an.
Boost'u aldım abi.
Yeşiller gelin çabuk.
Oğlum şu an-
Hadi abi, hadi abi, hadi abi.
Geri gelen
Şunlardan birini indirin.
Geliyorum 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 geliyorum. Geldim geldim devam ki devam.
Mustafa abi.
Devam.
Bak önümüze çıkacak hepsi, dikkat edin.
Devam.
Bir şey yok. Bir şey yok.
Devam ki.
Tur bindiriyoruz.
Bir şey yok.
Aa, pardon.
Hadi.
Abi tur bindiriyoruz bu arada.
Lan yavaş.
Bize çarpmasınlar bu arada, sıçarlar.
Çok iyi abi.
Hayır.
Yetişemedim.
Abi tur bindirdik lan.
Lan bizim takım nerede?
Çok iyi.
Geçemedim.
Tur bindiriyoruz hadi hadi.
Ya abi arkada vuruyorlar bizi amına koyayım.
Çok iyi abi, çok iyi abi.
Ee bizden sonuncu nerede abi?
Boost verdim, boost verdim.
Abi sürekli biri yok bizden.
Yürüyüşe
bak çıldırıyorum.
Ben bastım gidiyorum abi. Bay bay.
Boost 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 sağdım.
Al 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 al.
Dördüncü nerede?
Çok iyi abi. Soldan.
Niye alamıyoruz?
Yok çünkü ya. Bizden biri.
Abi dördüncü öldü mü amına koyayım?
Böyle gidersek yetişiriz bu arada. Bırak yetişiriz. Nereye yetişiyoruz?
Tur bindirdik abi.
Abi şey şey anlamamış bu arada.
Yapıyorsun?
Musa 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 yarışmıyoruz Musa buraya gel amına koyayım.
Alamadım amına.
Biliyorum biliyorum. Oğlum
Musa önde basmış gidiyor.
Abi
dört kişi beni kovalıyor oğlum. Dört kişi.
Ya oğlum öl öl.
Al rüzgarımı. Al rüzgarımı Elmas.
Döndü geri döndü geri geliyor.
Lan yavaş yavaş Mevki yavaş.
Kafama
Tamam devam devam devam.
Devam devam.
Az bekleyin kanka. Az bekleyin, az bekleyin abi.
Al rüzgarımı.
Turu bindirdik bu arada. Yürü yürü yürü.
Aha bunlar da yeşile de tur bindiriyoruz, hadi devam.
Yürü yürü.
Hadi.
Devam devam devam.
Dur dur lan durun durun.
Yürü, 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 yürü.
Abi yeşile sallasanıza. Amına koyayım.
Çok saçma bu arada.
Bu ne amına soktuğum dokaya.
Hadi hadi.
Gel gel.
Adam düştü.
Hayır hayır.
Adam düştü.
Yavaş yavaş.
Adam Adam düştü.
Adam adam düştü.
Hadi.
Adam
Devam devam.
Lan yeşiller gelsenize.
Lan birbirinize vurmayın.
Harbiden niye?
Ne yapalım ne yapalım?
Boost'umu al, boost'umu al, boost'umu al.
Anasını ki ben nereye gittim lan? fazla-
Ben, nereye geldim? Dur dur dur.
Kim ya?
Ya bizim gitti geçmiş olsun abi. Allah'a emanet.
Kolaydı abi.
Gerçekten.
Yuh amına koyayım ya.
Harbiden ya.
Ee, amına koyayım.
İki laf.
Abi o gülen gülmesin amına koyayım.
M C gitmiş yarışıyor öndekilerle amına koyayım. Biz ne yapalım?
Gülme amına koyayım.
Biz
Adamlar yarış yapıyor amına koyayım. Çatışmaya bırakmışlar.
Circle'ın içinde bekliyorum.
Kanka bu takımlı olunca çok şey oluyor, zor oluyor.
yarışı.
Takımından biri gidince çok sıkıntı oluyor. Amına soktum Amına.
Takımın birini bırak bak. Önden birisi gidiyor, arkadakiler dövüşüyor, adamlar tur anla.
Aynen mesela turuncular gitti, ne- fight atmadan gittiler amına.
Sıradaki mod ne? Şimdi oynayacağız.
Sumo
Like abi, like abi.
Like abi. Nasıl fight atmadan abi?
Dislike bu
Yok güzeldi güzeldi. Bu, bu tur eğlenceliydi abi. Bu oyun eğlenceliydi bu arada.
Biz başta üç kişiyi kaybettik abi.
Ya zevkli de şu vurma olayı olmasa bence daha mantıklı aslında.
Abi ilk dörde bakar mısın?
Vurmasız oynayan.
Orada.
Yok abi vurması eğlence.
İlk dörde bakar
Kanka çok sıkıntı oluyor ya.
Sıkmaz
Vallahi biz çok güzel geçtik gittik.
Çünkü arkada biz dövüşüyorduk ama tek başınıza yarıştınız.
Aynen, arkada- Şövalye oynuyor.
O da o da sizin